Kına yaptıracaksın diye başımızın etini yedin. Tekne almadan bizi gitme.
Kaldık dağ başında parasız pulsuz.
Parasız yapmam.
Ya sen nasıl çiçek çocuksun bir defa. İşin gücün senin maddiyat olmuş bir defa. Yaklaş yaklaş. Gel gel gel.
Ne var? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
T20 Maxiphone olmuş bu.
Evet.
Şimdi arkadaş tuşuna basıp Face'e gireceğim.
Yeni Turkcell T20 Maxiphone'da Facebook, Twitter aynı anda tek ekranda maksimum internet.
Ay Burhan Bey tam Face'te muhabbet edecek zaman ha şimdi.
Ay ben burada muhabbet mi ediyorum deve?
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlarımdan borç istedim, şimdi telefona gönderecekler. Burada paralar geliyor.
Ne oluyor ya paralar gelince?
Yeni Turkcell T20 Maxiphone'da cepte cüzdanla kredi kartı ya da banka kartı üzerinden cepten ödeme. Maksimum teknoloji.
Peace.
Yeni Turkcell T20 Maxiphone. Tarifinize ek ayda sadece 19.90 TL. Sadece Turkcell'lerde.
T20'leri tokuşturunca Face'te otomatik olarak arkadaşım oluyor lan.
Ay ama o benim telefonum.
Bu seni sürekli dürtür durur ha.